YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle portakallı tart yapımını paylaşacağız. İlk olarak 2 adet yumurtayı karıştırma kabına alarak yarım çay bardağı şekeri ekleyip 1 adet vanilya, bir çırpıcı yardımıyla güzelce köpürene kadar karıştırıyoruz. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, bir portakal rendesini ekleyip 1,5 su bardağı kadar unu, bir kabartma tozunu da ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Sonradan önceden yağladığımız tart kalıbına kek hamurumuzu boşaltıyoruz. Ve 175 derece fırında 15-20 dakika pişiriyoruz. Şimdi sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Yarım su bardağı su, 1,5 su bardağı kadar portakal suyu, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı şeker ekleyip sosumuzu güzel karıştırıyoruz. Ardından ocağa alıp kıvam alana kadar pişiriyoruz. Fırından aldığımız kekimizi ters çevirip hazırladığımız sosu üzerine döküyoruz. Dolapta soğuttuğumuz kekimizin son hali. Güzelce dilimlediğimiz kekimizi servis tabağına alıp üzerine Hindistan cevizi ekleyip servis yapıyoruz. Afiyet olsun.